Ya vallahi keyfi geziyorum.
Ee, arkadaşlar ufak bir kaza oldu.
Ben abime
İrfan hadi gel.
pes edeceğim ben.
Ufakcık bir kaza oldu. Ee, İrfan kafasını çarptı da o yüzden.
Ben çekeyim, yüzüm fazla gözüküyor.
Yine başlayalım yarışmamıza.
Yaramazlık yapmıyorsunuz değil mi?
Yok yok Zeynep abla iyi.
Tamam Eyüp, gideceğiz. İki dakika haberin olsun.
Ya beş dakika.
Beş dakika değil, iki dakika.
Hadi başlayalım.
Oturdum ben. Anahtarlar nerede?
Burada.
Aldım.
Bir, iki, üç, dört, beş,
Ah başka.
İkisini de.
altı, yedi, sekiz, on. Geç. Diskalifiye.
Ya hayır.
Evet, diskalifiye oldun.
Diskalifiye.
Dedim. Geç otur. Ya ya benim adam çok kaçırmadı.
Oo, ne oldu lan? Bir şey yok.
Çok, çok fazla attı çelmeyi.
Diskalifiye oldu.
Hep hızlı.
Yavaş attım, sen de düştü. Haberin olmadı ya.
Beş kişi kaldı. Dur. Biraz
Evet, ne düşünüyorsunuz Eyüp Bey?
iki dakika versene.
Aa, kapatmayalım şimdi. Eyüp Bey ne düşünüyorsunuz? Bakar mısınız bize?
Ne düşünüyorsunuz?
Arkadaşlar şimdi.
Bize bakar mısınız? Alo.
Arkadaşlar şimdi. Bana bak bak.
Bakar mısınız?
Arkadaşlar şimdi ufak bir kaza geçirdim.
İki dakika daha.
Bir dakika oldu, Eyüp'ün bir dakikası daha var.
Beş dakika. Bir dakika.
Zeynep abla, Eyüp'ün bir dakikası daha var.
Hadi.
Yusuf bir dakikası var ya, Eyüp de gelse olur mu?
Tamam hadi gel. Fasulye, fasulye.
Benim ev fasil lazım.
Hadi.
Ben kuru fasulye.
Dönelim. Dönelim.
Eyüp, Eyüp fasulye, İrfan da kuru fasulye.
<laughs> Fasulye, o da kuru fasulye. Ben de noodle. En sevdiğim şey noodle.
Sen de bal kabağı. Yusuf.
Ben noodle, noodle, noodle.
Ben de bak.
Tamamladı.
Ben de lazım.
Yusuf, Kur'an var içinde, döndürme onu. Günah.
Ey bunu bana bırakır mısın? Hayır.
Tamam.
Duran kaybeder. Eyüp duruyorsun bak.
Arkadaşlar çok yoruldum.
Ben...
Eyüp'ün bir dakikası dolmak üzere.
Evet ben de.
Dur şurada.
Hızlı mı ya?
İki dakika bitti.
Top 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 geçmiş.
Ben
Zeynep abla iki dakika geçti. İki dakika beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on saniye oldu.
Yapmak istiyorum.
Şak dedi anası çık.
Ulan bir yere düşsem var ya.
Dur Eyüp, duramazsın. Durmak yasak. Eyüp durma durma. Dönerek yapmaya çalış.
Oh! Oh!
Ben yapamadım ki.
Ne oldu be?
Oh!
Şaka mı? Şaka mı?
İnşallah bir daha video geç video çekebilirsin.
Şaka mı?
İrfan kızma of.
Küçük sinirlendirmeyin küçük enişteyi.
Arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar ee, bu çelme takma vardı ya.
Çekiyorum.
Bileğim ağrıyor. Oh. Bileğimi vurdular.
Ne oldu, aç bakayım.
İçi şurası böyle oldu ya, acıyor. Of.
Burkuldu mu?
Bilmem.
Evet arkadaşlar.
Doktora gidebiliriz belki.
Aba.
Evet arkadaşlar bakın
<laughs>
Nedense
abim nerede?
Evet arkadaşlar.
kaza var bitmiyor.
Ben sana demiyorum abime.
Tamam.
Nazar var üstümüzde, nazar.
Ee, hadi. Eyüp kuru fasulye olduğu için anahtarları alabilir miyim?
Ha?
Anahtar. Of.
Aba.
Bana alabilir miyim?
Çok ağrıyor ya.
Evet benim kafam.
Eyüp fasulye olduğu için. Ah.
Şimdi son bir tur yapacağız.
Bu arada üç dakika oldu.
O da güreş şeyi. Ben biraz oynayacağım.
O zaman anahtarları bana ver.
Güreş haydi.
Hani şey alacağız ya.
Güreş. Sen fasulyesin.
El güreşi.
Evet. Onun yer, e, İrfan yerine Eyüp gelsin çünkü ben onu hemen yenerim de.
Bir bilek güreşi.
İrfan şimdi sen bekle.
Ben başlatacağım. Ben başla.
Ben başlatıyorum. üç diye ben diyorum. bir, iki, dört. dört <laughs> dedim ama.
Böyle böyle.
bir, iki, üç. İrfan çık, gözükmüyor.
Ama iki el kullandım. İki el.
Çık çık İrfan gözükmüyor.
İki el. Haydi arkadaşlar başla.
bir, iki, üç.
Ya ama iki el kullanıyorsun.
Şöyle yapıyorum.
İki elini kullanıyorsun. Çek o elini.
Ona kadar sayacağım. bir. Hazırlanın o zaman. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Çek o elini çek. Böyle tut elini. Böyle tut. Böyle.
Şimdi güreşmek için spor.
Ya ama iki elini kullanıyorsun. Tamam, bütün anahtarları benim.
Ah,
Tamam özür özür. Bir tane benim.
küçük İrfan'ın.
Senin olacaktı ama artık değil maalesef.
Tamam. Özür Bir tane benim.
İki elin. Son bir şans daha veriyoruz.
Şimdi ilk önce spor yapalım.
Her kullanış hakkı vardır.
Güreş için spor Yusuf.
Evet, spor.
Bende.
Bileğim ağrıyor.
Sıra bende.
Vallahi duruyor. İrfan dur. Zaten hepsinin yerine yarışıyor. Bir, iki, üç.
Yine abi. Ah.
İrfan dur dur. Baştan bir, iki, üç.
İrfan çık, gözükmüyor.
İrfan yapma yapma.
İrfan çık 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 gözükmüyor.
Kasık patlayacak.
Patlamadı. Abi. Şimdi sıra bende.
Kazandım.
Zafer ay.
İrfan o küçük anahtar.
Şimdi sen kazandığın için.
O küçük anahtarı da ver.
Sen kere ben de.
Eyüp bir elde yendiği için beni.
Aa hile.
Bir elde yendiği için İrfan.
Aa.
İrfan al.
Kazandım. O kazanamadı çünkü hile yaptı.
Evet.
Evet.
Hem hile yaptı hem hem birkaç kere durdu
İrfan daha yaptı.
İrfan'ın yerine yaptın sen.
düştü.
Sen hile yaptığın için İrfan'ın yerine yapmış oldun.
Araba kazandık seninle beraber.
Bunların ne arabası olsun? Kamyon anahtarı olsun.
Audi. Audi, Audi.
Audi olmasın be.
Hadi, Audi.
Audi sevmiyorum. Bu arada bir videoda
Porsche. Toros.
Ben de, ben de gerçek laptop var.
Porsche, tamam mı?
Ben de ger gerçek laptop var.
Arkadaşlar eski monitörlerden var onların.
Terlediniz mi?
Gittik evlerine.
Evet. Ey
Bu anahtarı ben kazandım.
Şimdi son söyleyeceklerini söyle, kapatalım.
gençler.
Eyüp. Söyleyeceklerini söyle.
beş dakika olmuş.
Söyleyeceklerini söyle.
Ne söyleyeceğim?
Bay bay.
Bay bay diyecekmiş. Şimdi arkadaşlar kanala abone olun lütfen.
Arkadaşlar bay bay.
Bu aralar abonemiz çok düştü. Line like da atın arada. Ben keşfete hiç düşemiyorum.
Üç, üç, dur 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 abi dur.
Lütfen kanalımı
Üç ay kadar sayıyorum. Ama Dimitri Erkan. <laughs>
e, şey benim kanalıma shorts'umu görünce lütfen e, girip de bana abone olabilir misiniz?
Yaptınız mı arkadaşlar? Yapanlar amila yapsın.
Abonelerim çok düşüyor. Lütfen. Görüşürüz. Kapatabilirsin.
Söylerim.